Nahit çık oradan.
Evet arkadaşlar.
Çık arkadan çık.
Kürşat şarj makinesini ver şundan.
Senin yapacağın işe tüküreyim Nahit.
Bugün P U B G oynuyoruz.
Aa, eksi yemişim ben de.
Ulan sisle sisle çık sisle çıkacaktım sana da.
P U B G oynayacağız.
Çok oyalandım be kral.
Eksi altı yemişim.
Yanımızda Kürşat var.
Abi baktım silah sesini duydum.
Merhaba arkadaşlar.
To şey oldum hemen toz dumana karıştım.
Merhaba arkadaşlar.
Baksana on yedi kilim vardı.
Yanımızda İbrahim Yıldız, şaka yapıyorum arkadaşlar.
on üçüncü olduk.
<laughs>
Artı kırk bir verdi.
Manyak da şey. Bak adam sislemiş, gördün mü?
Sessiz olun. Heh.
Ben de geliyorum.
Sen kaç yıldır oynuyorsun?
Tamam.
Kim?
Efe.
dört beş.
beş.
Sen de mi? Ha, ben de beş yıldır.
Size.
Nerede
Evet abi.
Bak bakalım hesabına.
beş oynuyor? Senin yaşın zaten kaç oğlum?
on iki.
Bak orada hesap. Bak oradaki hesabına kaç yıllık hesapmış.
Evet arkadaşlar.
beş.
Bakın
beş yıllık mı?
Ya nasıl beş lan?
burada Kürşat var.
beş işte.
Bir dakika.
Efe abi.
beş yıllık mı?
Ha, iki bin yirmide açmıştım muhtemelen de.
Efe abi kendini göster.
Ha bir de annesinin babasının adına hesap açıyor ya bu hesap.
Hmm.
Deniz'i gösterdik zaten arkadaşlar.
Ne oldu? Videoya mı çekiyorsunuz bizi?
Kendini göstereceğim mi?
Oğlum videoya çekmeyin bak.
Hayır, bizi çekmiyor.
Ne?
Hayır.
Bak oğlum şu hesaplarınızın adını Beşiktaş Beşiktaş yapmayın.
Tam Beşiktaş yapmadım.
Bak Bilal oyunda yap.
Değiş. Tam bir oyunda yaparım.
Veya M dört Bilal yap.
Tamam.
M yirmi dört Bilal yap. O şekilde bir şey yap.
Oha adam sı
Kürşat ne diyor?
Ben gerisi destansı göstersem ne düşünüyorum.
O adam sıçtı ya dedim.
Tamam Deniz alırsın tamam.
Aa, aynen aynen kardeş aynen.
Lan bizi mi becereceksin? Oğlum bırak lan kediyi. Bu da kedi yürüyor ya.
Sapık işte. Kızlardan pas gelemeyince kediye başlamış.
Oğlum ejderhayla kedi yürütürsen valla büyük bir ejderha çıkar. Kedi de valla şerefsiz ondan kaçıyor. Kedi de göt korkusuna affedersiniz. Gö gördü herhalde lüplü.
Hasan abi. Hasan abi.
He.
Dün öğrendiniz.
He?
Dün öğrendiniz.
Dün elendik mi?
Aha.
Oğlum duymak istediklerinizi görmek istediklerinizi bambaşka sizin.
Lut Bellingham. Lut Bellingham.
Hakemin sayesinde. Hakem abinize teşekkür ederim.
Efe sana mı atayım şey? Popülerlik yoksa Hasan abi mi?
Osman abi.
Tamam.
Kürşat yapma.
Hmm.
Hasan abi.
Ağır silah oynuyoruz.
Abi abi
Beleşe.
Bak.
kendi hesabıma gireceğim.
Hı?
Gireceğim sana ne? Ben de geliyorum ben de.
Ağır silah oynayacağız arkadaşlar.
Hasan abi firavuna çıkarmışsın.
Ben de geliyorum ya Arsila.
Helal olsun.
Arsila ben de seviyorum.
Ne firavun lan?
No.
Abi.
No.
Çıkarmışsın.
No. No. No.
İstersen.
Hepsini çıkarttım ben orada.
J E N
Hepsini mi?
Hı.
N O
Kendi hesabına mı gireceğim?
Hı hı.
S U.
Bugün tam seksen K ucam gitti.
Google.
Yeah, Minecraft.
kırk bin lira mı?
Google. Yeah, Minecraft.
Abi sen
G.
Google.
He.
kaç maaş alıyorsun?
Yeah, Minecraft.
kırk kavucuya gitti.
Gel.
Aman seksen kavucuya gitti.
Mi. Yo.
Senin maaşın ne Osman abi? Bize mi söylemiyorsun yoksa zenginsin de?
Su.
Heh, zenginim ben.
Değil mi? Osman abi kara para aklıyor.
Vallahi ya.
Yapmasana.
Bak deveyle geliyor piç.
Kimse de anlamasın diye oyuna basıyor.
Onlar arkadan ra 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 ra.
Kara para kara para.
Onlar arkadan ra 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 ra.
Geliyor orada orada.
Dedi ki bende her şey var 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 var.
Sus.
Şerefsiz te tepeyi alacak herhalde. Mi?
Benim bir aram yok.
Lan nerede? Ben de geliyorum. Dur ben de geliyorum.
Meydan oldu.
Dur ben de geliyorum.
Lan.
Karnınız aç baba, yemek patates yemeği var, getireyim.
Çık. Çık.
No.
Yer miyiz?
Yok sağ olasın.
He?
Seni
Yok abi yok abi
Sağ olasın.
bekleyeceğim.
hayır.
Yediniz mi?
Aha.
Sen geldiğinde çıkacağım.
Yedik abi yedik.
Yediniz mi? Doğru söyleyin.
Tamam.
Yedik abi yedik.
Baba boynunuza bak.
Hadi abi.
Abi yo şey ne? Oğuşama.
Emoç.
Ha?
Oğuşama.
Emoç gel buraya.
Ispartalısın bilirsin.
Girsene. Hadi.
Oğuşama.
Hadi gir. O ne
Düğünlerde
Şey mi?
lan?
oluyormuş. Düğün benzeri bir şeydi.
Tabletten.
Oğuşama.
Onlar arkadan ağlar ağlar
Bilmiyorum, duymadım baba.
Abi.
ağlar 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 ağlar.
Abi hadi ya.
Onlar arkadan ağlar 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 ağlar.
Abi atsana. Abi.
Şey bende var.
Beş mi?
Onlar arkadan ağlar ağlar. Yapma Kürşat.
Hadi.
Onlar arkadan ağlar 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 ağlar.
He.
Dedim ki her şey bende var.
Oğlum niyeyse kabul etmiyor. İnternet bağlantısı yok diyor.
Onlar arkadan ağlar ağlar ağlar.
Buradaki internete bağlı.
Dedim ki her şey bende var.
Devam.
Hı, devam.
Onlar arkadan ağlar ağlar Oha, mermi buldum.
Bugün devam, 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 devam.
Oo, adam.
Bir tane YouTuber var ya arkadaşlar. O burada şey bulmuş, işaret bir şey bulmuş.
Oha.
Hmm.
Adam duvar arkası vuruyor.
Kim?
Elimle oynuyor mu ki abi?
Tabi tabi. Sana kalsa O Sama Osman abi.
Gerçekten videoya çekmiş.
Ananı sikeyim. Ha?
O, O, yumuşak C, Sama.
Neyse.
O Sama.
Duymadım.
Bir desene Isparta'da olsun ne demek ki.
Olsama diye bir şey de duymadım.
Tamam girdim.
Şey mi acaba? Katmer gibi bir şey mi? Tahini katmer mi demeye çalışıyor?
Girdim çık.
Olsama dediğiniz.
Kına tarzı bir şey dedi de Zehra. Unuttum ya.
Çık.
O da Isparta'ya gidiyor da bugün.
Hı-hı.
Ben
Şeyin, bizim bir arkadaşın düğününe.
Bu kimler?
Olsama ne oğlum? Hiç duymadım valla.
Benim.
Kursatasko lan.
Benim ya. İşte kazan bendim.
Ben de. Aşağı.
Ya benim arkam daha güzel.
Lan bu firavunun arkasına
Senin
Hadi.
adam
arkanda ne var ki daha güzel oluyor?
Çık. Ben yapayım.
Ben sana devredeyim.
atıştırdı
Arkana bakalım. Ha, bir şey var mı?
Var.
Elimize verdiler.
Bende var.
Bende yok.
Aa, bizi vuranı vurdular lan.
Bakayım bende de var mı?
Lan bizi vuranı vurdular. Seni, seni vuran vurdu.
Dur, benimkisi var mı?
Benimkisi yokmuş. Ben bir şey almamışım arkama.
Abi daha yeni mi girdiniz?
Şey, süreli değil mi?
Ha?
Oğlum daha yeni yeni yeni
Bu ne?
Evet.
yükseltiyor ha.
Daha yeni mi girdiniz?
Neyine?
Hı hı.
Kaç kişi var?
Süreli değil mi? Süreli.
Ya ben ağır silah
İki kişi.
Bizim haricimizde.
oynamıştım.
Bizim haricindeyken ben kaldım zaten.
Süreli. Senin arkandaki süreli.
O A V M'si var. Lan A V M'si A V M'si
Ne?
Arkandaki süreli.
varmış amına koyayım.
Süresiz.
Bakayım. Ha, özür dilerim.
Zor değil sanırım.
Bakalım.
Bakalım. Değil.
Nerede lan?
Bir yapayım bakayım mı?
Neyi lan neyi?
Ay yanlış.
Hani dediğim kelimeyi.
Yok baktım ben Deniz.
Lan bura değil.
Neymiş?
Çıkmıyor bir şey.
Bura.
Ha.
Süresiz.
Daha kızı da bozuk almış A V M'yi.
Süreli.
Hı.
Şuradan aldın değil mi? Buradan.
Kendisi çıktı.
Osman abi.
Nail abi öldü mü?
Hı hı.
Söyle.
Buradan mı?
Kınanın farklı şarkıları olan şekli
Kendisi çıktı. Aç.
Buradan mı çıktı?
diyor.
Yok. Ben kendim açtım.
Dediğim gibi ben ilk defa duyuyorum.
Buradan.
Hı hı.
Ne olmuş yani?
Ananı satayım ya. Gene alan oraya verdi.
Hayır, kendi san...
Ben de bir, ben bir kere ne yaptım biliyor musun?
Nail abi ölmüş zaten.
iki bin, iki bin tane biriktirdim.
Nail abine verdiler.
Ne?
Şundan.
O.
Nail abine herkes veriyor.
Oha. Hadi başlatıyorum.
Nail abi heyecanlı. Efe gibi heyecanlı.
Başlattım.
Kendime hazırladım ya zaten.
Oğlum kızlar da vermiyor mu sana işte? Allah Allah, herkes sana veriyor işte.
<laughs> Vay
Hihi.
Allah Allah.
Liginet.
amına koyayım, araba arkanıza geldi.
Adam da iyilikten anlamıyor ya.
Hihi. Liginet. Bende kaplama var.
Kaç verdi?
Hı.
Ben buraya gidiyorum.
Hı.
kırk iki verdi.
Kürşat, ben mermilerin olduğu yere gidiyorum.
İyi vermiş. Kaç leş?
Ben de geliyorum.
on üç.
İyi.
Geliyorum dur.
Ben Livik'te alıyorum onu Osman abi, sen düşün.
O mermi.
<laughs>
Bin tane mermi var.
Or oralarda.
Sabah oynadın mı?
Mermi.
Oynadım.
Arkalara bakacağım ben.
Kaç aldın?
Livik oynamadım.
Kaç aldın?
Oynamadım. Livik'te oynamadım.
Ha.
Arkada bir şey var mı?
Elimize verdiler.
Ben şu evlere bakacağım.
Hadi gelin.
Evlerde ne var acaba?
Elimize verdiler.
Silahlar.
Oy.
Senin çıkman lazım Osman abi.
Bakacağım.
Kimin?
Seni atacak ben girersem. Oyuna girdiğim an at at atacak seni.
At at at
Aa,
At atacak seni.
atmaz şöyle. <laughs>
burada da mermiler var.
Sözü ver. Buradan ya niyeyse kaç gündür iki şey yapmaya çalışırken birden takılıyorum biliyor musun?
Al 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 al. Mermiyi aldım. Mermileri aldım.
Aldın mı?
Niye hayırdır?
Bilmiyorum.
Çok komik olurdu değil mi?
At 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 atmaz sözü, sözü bana.
Hı hı. Mermili adam.
Geçen gün Zehra'ya yazacağım şeyi Melis'e dedim yanlışlıkla.
Ya bura ne koktu?
Aşkım dedim, böyle bakıyor bana.
Bura.
<laughs> Hadi geliyor mu?
Hadi gel Bilal.
Geliyorum.
Yo yo devam devam da Efe gelecekler, bekle.
Bilal.
Tamam.
Girersem atacak seni mesela.
Takipten çık. Üç numarayı.
Tak şeyi aç.
Çıkacağım.
Dörtlüye çıkart.
Çıkamıyorum.
Osman abi.
Çıktım.
Girersem atacak seni.
Atsın atsın, sıkıntı yok.
Nasıl?
Nail şeyde biliyor zaten, bekle.
Çıktım.
Ben nasıl çıkacağım?
Düğün mü var lan?
Tamam.
Hmm, yani bir davul mavul çalıyordu ama.
Ben böyle çıktım. Bak buraya bastım. Ondan sonra şuradan çıktım.
Elimize verdiler.
Evet.
Elimize verdiler.
Ulan bugün de şeye gittik ya.
Nereye?
Şurada yeni bir yer açılmış.
Katkıya gitmeyeceğim.
Yeni değil de.
Nerede, nereye
Oraya
Şey, Lale Çarşı'nın
atlayacağım?
gitmeyeceğim.
yukarısında bir elbiseci
Oraya
Nereye
açılmış.
Ha.
gitmeyeceğim.
atlayalım Bilal?
Gittim şort, pantolon, tişört, tişört aldım.
Benim atladığım yere.
Skula gitmeyeceğim.
Herifler hep yırtıldıydı.
Benim atladığım yere.
Ha.
Tunis'e gittim.
Ucuzu aldım.
Ben atladım bir numarayım
O iyi.
Sen
Az yukarıda
ben.
nereye gidiyorsun?
kuyumcunun orada müdür?
Ben bir
He, kuyumcunun üst tarafında.
Bu
numarayım.
Sen nereye gidiyorsun?
kazıkçının teki ya, namussuz.
Ben bunları oradan aldım.
Sen neredesin? Sen orada
Güzel bence.
Güzel de pahalı.
mısın?
Sana
Bana göre pahalı.
dört yüz,
geliyor.
Sen nereye gidiyorsun?
dört yüz, dört yüz. İnternette daha pahalı kargo ücretiyle beraber.
Asıl sen nereye gidiyorsun?
Geçen çarşıya gittik.
Ben nereye gidiyorum?
A V M şeyden niye almadın?
Sen nereye gidiyorsun?
Elsiva'dan.
Orada daha pahalı Osman abi.
Burada
Daha geç.
Gittim şeye, orada bir Atlax var
roket atar var mı? Varsa
Bilal
Sen
biliyorsundur belki.
buraya atlayalım.
A V M'ye girdin mi?
arıyorum.
Hep gidiyorum Osman abi.
Runis atlıyor.
Baba kapısından değil. Elsiva'ya.
Runis'e atlıyor.
<coughs> Yo şeye gittim.
Gross.
Ucuz.
Hmm.
Grunis değil o.
O Markante'ye gitmeden orada bir Atlax diye bir kıyafet mağazası var
Runis.
Ha.
biliyorsunuz.
Ru.
Orada böyle ışıklarda var ya full.
Ruins.
Ha.
Oraya falan da gittim hep.
Runis. Runis.
Ruins'e geldik.
Dışarısı pahalı.
Full pahalı. Tişörte gittim altı yüz altmış lira diyor tişörte.
Ruins. Gel gel buraya.
Yok, Sonic'teyiz arkadaşım.
dokuz yüze var. Direkt sadece şu kadar bir şey yazıyor şurada.
Sonic'teyiz. Sonic
Bak
P
Sonic.
Osman abi şurada
doksan'dayız.
P doksan nerede oğlum?
şu kadar bir şey var.
Abi sen Osman'dan mı geçiyorsun?
Hmm.
Full boş şu kumaş sadece sırf.
Black.
Kumaş bildiğin altı yüz altmış lira.
Allah Allah.
Bunun arkasında baskısı falan var.
Look.
Hmm.
Sen şu Beşiktaş efsanesini al.
What is?
Efsaneyim ben. Bilmiyor musun sen?
Eee tabii oğlum. Beşiktaş'ın efsanesi.
Ben kendime bakacağım ya.
Abi sen Beşiktaş şeyden, Korkutay'dan çıktın değil mi Dilek ablanın kulübünden?
Bana ne olmuş? Pembe saçlı olmuş.
Korkuteli mi?
Korkutayım ben lan. Elmalı'ya geçtim ben.
Thanos Milano.
Hayır, Dilek ablanın şeyinden.
Dedim, dedim,
Lan benim
Oradan da Finike'ye geçilir.
Kulübünden.
dedim, dedim ya adam kasmaya gittim geleceğim dedim ya.
saçım pembe mi? Lan saçım pembe olmuş benim.
Kastım geldim.
Ne alaka?
Benden buraya kadar herkes kendi hesabının derdine düşsün.
Dilek hangisiydi? Hani miydi?
Silah buldum.
Hani.
Ne salak kız ya.
Silah silah silah.
Ergen deme.
Silah buldum
Aa, ben
<laughs>
gerçekten.
Vallahi kaç yaşındaydı o?
de silah buldum. Ama ağır silah.
Benimle mi yaşıt?
Bak ağır.
Ya senden büyük.
Kaşarın teki belli
Yirmi.
Bu o sis bombası.
ya.
Değil.
Salak ya. Diyor ki konuşmayı bırak bana.
Hayır.
Lan sanki varsa gibi bizi havada vuracak ha.
Adam var.
Dur ben vururum.
Anasını satayım sanki şey. Mezarcı sanıyor kendini, sanki zamanına kalıyor.
Kürşat vur. Kürşat.
Vurdum lan.
Rank kasacak ya.
Beni kaldır.
O kadar güveniyorsa git Livik oyna, Erencil oyna.
Gel.
Geri zekalı.
Lütfen lütfen.
Seni arkası.
Bir de trip atıyor. Bundan sonra ben de olsam ben de atacağım o takımdan.
Orada pusuyormuş.
Yiyorsa gelsin.
Pusuyormuş.
Yarrağımın kafası görüyor musun ya?
Ah.
Ulan denk değiliz, denk
Mekanın sahibi
Silahımı aldım.
değiliz. Sen
geldi gençler.
Bombalı bu.
ondan daha iyiyim.
Oha.
Şey biliyor musun Osman abi?
Bombalı aldım.
Bir tane adam diyor ya, senden çok daha iyiyim.
Ben de roket atar aldım.
Amına koydum diyor ya.
Ha,
Ne?
Evet
güzel.
Aynı o misal.
bak daha demin.
Dur senin arabasını kendi arabamı kullanayım, arkama efekt olarak.
Oo, o, o, çok güzel silah.
Ne aldın?
Bu mek şey mi şimdi? Mirado'da mı oluyor?
Çok güzel.
He.
Aa, o füze.
Çok büyük.
Baktım U C'lere zam geliyor.
Evet.
Geldikçe de bakayım bir kere de alayım.
Çok güzel değil mi?
<laughs> Bakayım.
Bir dakika.
Al, şey gibi alayım da listeyi kenara koyayım dedim.
Benim canım az. Can yok.
Mermim yok benim.
Benim de can doldurucu bir şey yok.
Aa gelmiş.
Canım az.
Buraya inmeseydik.
Kaç lira gelmiş?
Ha?
Bu bin beş yüz U C şeydi normalde.
Buraya inmeseydik.
altı yüz liraydı.
Burada can bulamazsın.
Yapacak bir şey yok.
altı yüz elli miydi? yedi yüz müydü? Öyle bir şeydi.
Öyle bir şey hmm, sekiz lira oldu.
Aa. Burada silah var. S K S'ymiş.
Şimdi altı yüz U C
S K S kötü.
Ama ben üç x'i daha iyi vuruyorum.
pardon altmış U C kırk liraysa
S K S'ye.
otuz üç lira.
olsun kırk yazıyor burada.
Gel şuraya camiye gidek. Namaz kılak.
altmış U C kırk dersek bir U C kaç lira yapıyor ya?
Tamam. Allahu Ekber.
Orucumuz bozulmaz.
Hmm, yirmi.
Kaç kaç U C?
Gel.
altmış U C'ye kırk lira demiş.
altmış U C kırk lira.
Hadi be.
E sen kaç U C istiyorsun ki?
Namaza geç kaldık herhalde.
Herhalde.
Direkt bir U C kaç T L yapıyor diye bakacağım ben.
Bismillahirrahmanirrahim. Aha roket atar.
bir T L'ye bir buçuk U C falan geliyor veya
Hadi burada duralım.
bir lira yirmi beş kuruş
Hadi namaz
öyle bir şey.
falan oluyor.
kılalım.
Ben oyuna bayağı iyi oynadığım
Hadi buraya gel.
Bir dakika.
zamanlarda Prime zamanında bir liraya sekiz U C geliyordu.
Adam var, adam var. Adam var. Kürşat adam var.
Şimdi artık gelmiyor. <laughs>
Yani
Ben roket atarla vururum.
Kürşat adam var.
Gelmiyor.
Ya Kürşat.
Ananı vurdum.
Ha.
Adam öldü.
Canım az benim ya.
Çok pahalanmış abi.
Ben de can, can doldurucu bir şey yok.
çok çok. Sitelerde nasıl?
Verir misin?
Ananı vurayım dedim.
Midasko'ya da zam geldi. Da buna göre değil.
Aa vardı bende. Vereyim. Gel
Or,
Oha, tabuttan çıkıyorum.
buraya.
or, or, orada da hiç olmazsa biraz
Buraya gel.
Geldim.
aşağıdan alıyorsun ucuyu.
Vereyim.
Alt kademeden alıyorsun.
Al.
altmış sen böyle oldu yalnız, mücadele tekrar.
Teşekkür ederim.
Burada da varmış ya.
Niye atlıyor?
Burada ilaç
Alabilir miyim?
İnternet bende sıkıntı var.
varmış.
Ben de müşteri hizmetlerini aradım.
İlaç varmış.
Modemi güncelledi.
Muhtemelen hepimizin de aynı şey sorunu var.
İlaç senin canını doldurmuyor.
Hangi ilaç?
<coughs> Sen atlatıyorsun abi.
Evet.
Gelebilirsem atlayacağım. Atlayın ya beni söyle aç operatör.
Yo, daha var etkinliği var. Geçir belki.
Erencil başlasın.
Aynen evet.
Tamam.
Canını doldurdun mu?
Atla.
Birazcık.
Dolduruyorsun.
Dur gelsin şey.
İyi iyi.
Üstte mi altı mı?
Üste üste.
Benim canıma geleceksin. Çatıda, çatıda bir şeyler vardır.
Üste atla Nailo.
Gel burada bomba mermisi var.
Bu roket atarım. Mermisi gerek bana.
Bana da.
Kaç oldu?
Roket atar.
yedi süper araba oldu.
Mermisi var mı?
dört X üç oldu.
Hmm.
dört beş de nihayem oldu.
Ben de füzenin oh, üç numaranın keskin nişancı öldürüldü. Keskin nişancılı kişi
O M G L.
M G mi? M G M G L.
M G L. Bak.
Tamam onu bana ver, ben de sana füzeyi vereyim.
Bu kedi ne lan? Kedi mi bu?
Burada burada alabilirsin.
He?
Fareye benziyor.
Burada.
Anasını satayım, gördüm altıma sıçtım.
Sana hangi silah vereyim?
Yani nasıl tarihe benziyor?
Ee, senden ne var?
Şeyin işte.
Mısır faresi.
Firavun'un kedisi.
Bana füze.
Mısır kedisi.
Oha bu çok güzel.
Ben de sana roket atar vereceğim.
Ulan gördüm.
Tamam.
Kim lan bu dedim önce.
Bende zaten mermisi var.
Mermiye gerek yok.
Sonra dedim herhalde Osman abi bunu da çıkarmış.
Mermi bende de var.
Osman abi.
Tamam füzeyi alayım ben.
Normalde köpek görünce tırsıp ateş ediyoruz ya.
Tazı vardı da tazı bin yüz bin yüz bin
Nasıl yani?
Hmm.
Fazla da güzel bir şeye benziyordu ama gördüm.
bin yüz şey yoldaş parası istiyor.
Füze mermisi vardı bende.
Bu kaç paraydı?
İkisinin de mermisi aynı.
Ya, bir tane zaten sıfır ücretsiz.
Biliyorum.
He.
Onun için tazıdan vazgeçtim. Zaten tazıya da param yoktu.
Sende mermisi var mı?
Var.
Tamam. Aa bende iki tane füze var.
Dedim denize bırakayım da denize alsın dedim artık.
Ama
Nasıl bakayım?
Osman Royal Pass'ta alacakmış ya Deniz.
Yok, iki tane füze var.
Kim? Deniz mi?
<coughs> Öyle diyorum.
bombalar var. Demek istedim.
Sadece diyor.
Hani
Beni takip
He, o
alacaktınız, dün
et.
bende de var.
alacaktın Deniz, ne oldu?
Üç
He?
Dün alacaktın Royal Pass'ı, ne oldu?
numaranın öldüğü yere gidelim.
Hayır, orada biz
Sen git.
Dün ben
de ölürüz.
Bana diyor sen git de ben alacağım diyordu.
Ben buradaki evlere gidiyorum.
Orada ölürüz diyorum.
Buradaki evler.
Tam buradaki evlerde ölürüz. Oo, orada birisi var.
Hı?
Orada birisi var.
Mol attım yukarıya.
Bekle Kürşat, gitme oraya. Ah.
Solda mı sağda mı?
Dur ben vurayım onu.
Ne bileyim ben.
Ananı elleyeceğim ben.
İçeride.
Vurdum.
Aa, bende iki leş var. Sende bir leş var.
Tamam bitti.
Evet.
On kalmıştı.
Dur onu bıçaklayayım.
He.
Dur.
Adam da şok olmuştur amına koyayım.
Bıçaklayalım. Ee.
Dört kişiyi birden görünce.
Hayır. Bir an içeri daldım ya.
Bunda çok iyi
Hı.
Adam da şok oldu herhalde.
şeyler yokmuş loot.
Hı.
O yüzden bize vuramamış.
M dört bulursanız söylesenize. S on iki K ile M dört oynayacağım.
Burada füze var, alabilirsin buradaki füzeyi.
S on iki K ile M dört oynayacağım.
Hı?
Füzeyi alabilirsin diyor.
on dört.
Hmm.
Tamam. Aldım. Buradaki füzeyi.
Benim mermim bitti, o yüzden ben mermi aldım, tamam.
Hı hı.
Burası şey S on iki kanlı şeyini atıyorum mermisini.
Bende kaç mermi?
Yok oğlum dedim. Burada sekiz x var bende.
Üç mermi kalmış bende.
Tamam, ben sana birazcık veririm.
Bak buraya on beş para attım yere, alacak olan varsa alın.
Üstüne tıkla.
Abi iki yüz attım ha, alacaksan.
Bırak'a
Üstüne.
A K var ya.
basacağız. Hayır.
A K'de var şeyim var.
Hayır üstüne.
Bırak.
iki x'im var.
Kaç tane vereyim?
Efe dur para da atacağım.
Hı.
İki, üç tane vereyim.
İki tane var yeter.
Tamam. İki tane bıraktım.
Tamam üç tane olur. Üç tane yeter bana.
Neyse iki tane. Bende de birazcık kalsın. Kaldığında birazcık daha vermiş olurum yani. Anladın mı?
Burada yeşil mermi var.
Ne çıktı abi?
Yok.
Bu ne?
Neyine?
Açtı mı ki ortayı? Açmadı ki.
Bu mermi.
Aa.
Hayır hayır.
Dur o. Bombayı alayım.
Mermi bu. Niye bıraktın?
Hı?
Neyse buradan bana ekmek çıkmaz, ben çıkıyorum baba.
Mermi bu. Niye bıraktın mermiyi?
Bunun mermisi.
Niye çıkmasın ya?
Elimdekinin.
Sen al.
Ali.
Senin mermi.
Deniz var, sen var, Nail var. Hepinizden bana ekmek düşmez burada bana. Bari, bari giden loot yapan kendime.
Ne vuruyor?
Burada R, R, M G L var.
Ya Nail abi.
Hı?
O asa da güzelmiş ha.
M G L'yi sen mi bıraktın?
Bu da mı Firavundan çıktı?
Hı hı.
Tamam tamam.
Hmm.
Ne geleği ben bırak.
Füzeyi mi? Bir de.
Hı hı.
Söyle kral söyle.
yirmi dört.
Füzeyi alsana.
Bunun elimdekinin yirmi dört mermisi var.
Asayı vururum kafasına kırarım ha. Kırarım ha.
Elimdekinin.
Bende kırk.
Ah! Haritada bir şey çıktı.
Oğlum biz oynadığın kızlara benzemeyiz ha.
Bak.
Adamın kafasına asayla vururum ha.
Benim gittiğim yer.
Bende de gözüküyor.
Vay.
Orada.
Tamam.
Gidelim mi?
Saniyeli ama. Burada bekleyeceğiz.
O çok önemli bir şey.
Aç la şunu.
Evet.
Ama saklanmamız lazım.
Dur açılacak lan, dur açılacak açılacak.
Birisi gelecek.
Niye bana vuruyorsunuz lan?
Açala, açılacak açılacak.
Herkes geliyor buraya Kürşat.
Ne?
Çünkü çok önemli şeyler var onun
Lan?
Ulan deme, lazım olur.
içinde.
Saniyesini bekleyelim. Burada pusalım.
Orada pusarsak görürler.
Saraydasın bir enerji enerji işte. Canın fullensin.
Başka bir yerde pusmamız lazım.
Üstümüzü çıkarsak görmezler.
Aşağıda osurturlar.
Aç artık denize.
Bak şurada pusalım.
Hadi.
Burada gel.
Aç artık şunu.
Güzel. Güzel yer.
Ama burada çok kişi olabilir.
İşte biz burada pusacağız. Ondan sonra adamları izleyeceğiz. Bizim or şuradan gelen.
Ama çok az saniyesi kaldı.
Yavaş lan yavaş lan.
E o zaman gelecekler.
Ananı satayım.
Ne oldu?
Yedi kişi var.
Mesela ben orada bir tane gördüm araba.
Yapma. Nereye indin?
Kaçtım ben indim. Kaç abi kaç.
Vur onu.
Ekmeğini yiyeyim Allah'ın kaç abi.
Vur onu. Ben de vurayım.
Aha nah vurursun Allah'ın sen beni.
İşaret edeyim mi?
İşaretle. Vurdum bile.
Çatıdayım nah vurursun sen beni.
Oo nasıl?
Neredesin abi? Oradasın.
Tamam. O füzeyi almaya gidiyorum ben.
Allah'ın ekmeğini yiyeyim kaç.
Ben de şeye gidiyorum.
Kaç abi bir kaçışım var.
O şeyin e, loot'a gidiyorum.
Devenin götünü yağlamış gibi hissettim.
Akılları da.
Bir, açıldı büyük loot.
Ne çıkarsa bana ver.
Süper silah sandığı aç hazır diyor.
Thompson'da M G oynayacağım.
Demin,
Ne?
Thompson'da M G.
demin burada gittim botları
M G mi?
Hı hı.
öldüm biliyor musunuz?
Ne abi?
Demin geldim burada botları öldüm.
Alacak mı M G'yi?
Burası kötü kokuyor.
Ah pardon. Kar doksan sekiz görevim vardı.
Ne?
Osurmuşsundur.
Nereye?
Heh Nail A F K hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Ben de geliyorum.
Adam gene ekmeğimi gönderdi bunu.
Ah, A M R var.
A M R'yi
Bu adam ekmeğin
Koş.
bana ver.
ze- herhalde zevk alır bu adam ekmek almasından.
A M R'yi burada bıraktım.
Galiba.
Kaç kaç, birileri füze gönderiyor buraya.
Tamam.
Girme, gelme buraya, git.
Kaç kişi var abi?
Ne bileyim oğlum.
Füze gönderiyorlar.
Kaçtım ben oradan.
Burada.
Ha, etkinlikte miydin?
Bir yerden füze gönderiyorlar.
Ee, bir de öleyim mi?
Kaç Kürşat, kaç.
Na, şey.
Deniz.
Deniz.
Gitme.
A M R'yi alacağım.
Kesinlikle kurban oldum.
Ama alırsan füze yersin
<coughs>
Orada adamlar beni domaldır domaldır.
kafana.
Bir daha,
Aa, geldin hala abi.
Gerçekten füze mi yedin sen?
bir daha lobi yaptırır bana.
Evet bak canım azaldı.
altı x'ler var, dört x'ler var, alın.
Hmm. Nasıl?
Ben dört x alırım.
sekiz x. Şöyle.
Ne oluyor abi?
Sağ pompaya vurayım abi.
Vur amına koyayım.
Birisi bana füze attı
Kimse.
Eyvallah.
çünkü. Arabayla geldi, tankla.
Teşekkür ederim.
Tankla gelmiş.
Abi bot indi Osman abi. Gel vur.
Vur ondan.
Bak. Bak.
Tankla gelmiş adam.
Ölmüyor Osman abi.
<laughs>
Ölümsüz bot.
Vallahi.
Abi şey nerede? dört x.
Ver ben vurayım.
Vallahi Deniz'im.
Buldun mu?
dört x mi?
Ha dur. Gördüm.
Aa, sekiz x buldum.
sekiz x bende de var sekiz x.
Sessiz. Kime layık Deniz?
Evet arkadaşlar, video bu kadardı.
Oha.
Namussuz bota bak ya.
Görüşürüz arkadaşlar.
Efe abi var.
Ben V I P'yim.
Da!
Allah.
Bay bay.
Ne?